Bilenium kanalından herkese iyi akşamlar. Bugün yorumlayacağımız hisselerden bir tanesi ADESE alışveriş merkezleri. Gerçi alışveriş merkezlerini kapatıyor ve bir GYO oluşumu var. ADESE GYO da diyebiliriz aslında kısaca. Şimdi hissedeki son günlerdeki, son bir haftadaki hareketle birlikte arkadaşlar alttan gelen kanal desteği üzerinde 2.60'lara dokunduktan sonra ve zaten dikkat ederseniz 2.60'a dokunduktan sonraki gün kapanışını 2.74'ler seviyesinden yapmıştı ki bu seviye üzerinde bir daha da aşağı inmeyerek yatay hemen hemen dar bir bantta bir hareket. Cuma günü biraz yine 2.79'lara kadar yükselen bir ivme. Bugün de 2.85'ten tekrar geri dönen ve bu şekilde bir mum oluşturarak günü 2.79'dan kapatmış durumda. Şimdi birkaç indikatöre bakalım. Burada bakalım bize neler söylüyor arkadaşlar. Şimdi günlükte artık MACD indikatörü al vermeye başladı. Buradan yukarı bir kıvrılma yaptı arkadaşlar. Bu benim için birinci olumlu sinyal yükseliş ivmelenmesi için arkadaşlar. Şu an için MACD'de herhangi bir olumsuz durum yok. Aksine dipten bir dönüş çabası içindeki, hatta yani şunu da katarsak şuraya göre ikili bir dip formasyonu tarzında bir harekette olabilir diye düşünüyorum. Tabii net değil. Diğer bakacağımız indikatör de Fisher transformasyonu. Fisher'e göre de arkadaşlar dikkat ederseniz artık düşeni kırma çabası içerisinde olduğunu görüyorum. Aslında bugün 2.85-2.86 civarlarında kapatabilseydi tam Fisher'de bu noktaya gelecekti diye düşünüyorum şu şekilde. Fakat günü satış baskısıyla 2.79 seviyelerinden kapattı. Eğer Fisher transformasyonunda bu dipten dönüş yukarı yönlü bir kırılım gerçekleştirecekse ADESE hissesi için bu pozitif bir senaryonun ilk sinyali olabilir arkadaşlar. Bunu da dikkatlice takip ediyoruz. Şimdi arkadaşlar hep yukarıdan çizdiğimiz 3.58'ler seviyesinden bir direncimiz vardı. Bugün için o direnç 2.88'ler seviyesiydi. Oralara gelemedi. 2.85'lerden döndü. Ki zaten şu şekilde bir oluşum. Hatta ben burayı zoom yapayım ki takip edenleriniz ve elinde ADESE hissesi bulunanlar için önemli bir kıstas bence. Şimdi şuradan çizdiğim şu, hatta rengini değiştirelim bunun. Böyle şu renk yapalım.
Şunun rengini şöyle bir mor yapalım. Hatta biraz da kalın yapalım ki. Evet. Bu mor çizgi arkadaşlar. Şimdi dikkat ederseniz birçok Twitter'da, YouTube'da ben insanları da izledim. Hep bu alttan gelen işte destek çizgilerinden veya diğer destek çizgilerinden bahsetmişlerdi. Hatırlarsanız benim şöyle bir yapım vardı daha önceki hareketlerde. Şu şekilde 2.78'ler altına düşmeden bir hareketti. Fakat orasını kırdıktan sonra zaten farklı bir senaryoya gittik ki bu senaryo bence bu mor çizgi üzerinde günü kapatabilme çabasıydı her zaman. Şimdi datalar oluştukça aslında biz bunu anlıyoruz. 2 mesela şuralar kaçmış? 2.62, 2.63'ler şu seviyede arkadaşlar. Şurası ise arkadaşlar yaklaşık işte 2.67'ler, 2.66'lar. Dikkat edin, biraz zoom yapayım. Günü her zaman şu mor çizgi üzerinde kapatmayı bir şekilde başarmış durumda son 7 gündür. Bu kadar kritik bir hissede bu hareketlerin olması bana ilginç geldi ki bu çizgi benim için önemli. Yani aslında aşağıda bize bekleyen ilk noktalar arkadaşlar, mesela yarın için 2.69, 2.70 çok çok önemli destek. Bunun altına inebiliriz eğer olumsuz bir senaryoda. Ama üstünde kapatması bence hisse için çok çok önemli ki bence bu şekilde şöyle göstereyim. Hatta moru da uzatayım ben. Şu şekilde. Hatta şunu da uzatalım şöyle. Size ne oluştuğunu göstermek için çiziyorum bunu. Yani burada aslında şöyle bir üçgen formasyonu yukarıda veya bayrak, filama ne derseniz deyin bilmiyorum. Hep hepsine birazcık benziyor. Bu şekilde bir yapının oluşması senaryosu üzerinde durmak akılcıl gibi geliyor bana. Ki şu hareketleri, yani diyelim yarın tekrar şöyle bir hareket yaptı. Bir sonraki gün böyle bir hareket yaptı. İşte diğer gün şöyle yaptı. Sonra böyle geldi. Böyle gitti. Şu olmadı, pardon. Şu şekilde geldi, dolaştı, gitti ve üçgenin sonunda kırılımı hangi yöne gerçekleştireceğine şunu da şu şekilde çizelim. Değerlendireceğiz gibime geliyor. Yani bu sebepten dolayı sanki ADESE hissesinde 7-8 günlük bir bekleme zamanı söz konusu ki bu çizdiğim şekle göre tam zamanı 5 Şubat. 5 Şubat gibi hissede kırılım olabilir. 4 Şubat ve 5 Şubat tarihlerindeki bu bence bu üçgenin sonu ve nihai kırılımı göreceğimiz yer olabilir düşüncesindeyim arkadaşlar. Bu çok çok önemli. Yarın için arkadaşlar en önemli direncimiz 2.86'lar seviyesi. 2.86 üzerinde kalmayı başarırsa ise yarın için bence şu şekilde yine kırılım gerçekleştirerek şöyle bir yapıyla arkadaşlar, örnek veriyorum tabii bunlar farazi çizimler. Şu şekilde tekrar kırmızı gösterdim. Şu şekilde gelip şöyle bir çanak yapabilir. Ve bu çanağın zaten şu an için ilk direnç noktası da 3.18'ler seviyesi. Yani arkadaşlar isterse şurada kırılma gerçekleştirsin. Şu bölgede şöyle çizeyim. İsterse üçgenin sonunda gerçekleştirsin kırılmayı. Nihai ilk direnç noktamız 3.18'ler seviyesi. 3.18'leri aştıktan sonra zaten önünde hiçbir engel yok. 3.57, 3.58'lere kadar önü açık diye düşünüyorum hissenin. Öncelikle. Aşağıda ise arkadaşlar az önce çizdim. Mor çizgi çok çok kritik. 2.70'ler seviyesi çok kritik. Önümüzdeki bir hafta için. 2.70'lerin altında kapanış yapmaması lazım benim görüşüme göre. Ve 2.70 altında zaten kaldığı müddetçe ve bu da hemen hemen alttan gelen desteğin de üçgeninin kırıldığı düşünülürse çok daha aşağılara bizi götürebilecek bir hareketin başlangıcında olabiliriz. Bu yüzden dikkat etmek gerekir diye düşünüyorum arkadaşlar. ADESE hissesi için. Son bir kez bir de hareketli ortalamalara bakalım arkadaşlar. Nerelerden geçiyor? Hissede 22 günlük hareketli ortalamaya bakalım. Şunları kaldıralım bazılarını hızlıca. Arkadaşlar bakın hissenin 22 günlük hareketli ortalaması bugün için 2.81'ler seviyesiymiş. Biz 22 günlük hareketli ortalamanın üstüne çıkmaya çalıştık fakat başarılı olamadık. 2.81'ler seviyesi üzerinde kapanışlar yapmaya başlarsa hisse, az önce bahsettiğim senaryo için önemli bir işaretlerden bir tanesi daha olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani 22 günlük hareketli ortalamasına çıkabilirsek yukarı yönlü hareket için önemli bir işaret olur görüşündeyim arkadaşlar. Şu an için ADESE hissesinde gördüklerimiz bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Bizleri takip etmeyi lütfen unutmayın.